Aynı yerden aynı anda ve doğu yönünde düz bir yolda hep ileriye doğru koşan koşucuların yarışı bitirmeden önceki bitiş çizgisine olan mesafeleri aşağıdaki görselde verilmiştir. Bu koşucularla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birim zamanda Batuhan Metin'e göre daha fazla yol almıştır. Şimdi Batuhan Metin'e göre daha fazla yol aldığına göre Batuhan'ın Metin'den önde olması lazım. Bakıyorum Batuhan Metin'den önde. O zaman bu ifade doğru. Ve birim zamanda yer değiştirmesi en büyük olan Sinan'dır. Sinan birinci mi? Evet, bu da doğru. En az yer değiştirmesi için İbrahim'in hızı en küçüktür. Bakalım, evet bu da doğru. En sonda en az yer değiştirmiş. D. Aynı bitiş çizgisine ulaşacakları için koşucuların süratleri eşittir. Süratleri eşit olsaydı aynı anda bitirirlerdi. Ama süratleri eşit değil. O yüzden bu ifade doğru değil. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda sürat ve hızla ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Buna göre numaralı ifadelerden hangisinde hata yapılmıştır? Bakalım 1. Babam 15 dakika boyunca otomobilimizi 100 km bölü saat süratle sürmüştür. Sürat kavramı burada doğru mu kullanıldı ona bakacağım. Bakmam gereken herhangi bir yöne ihtiyacım yok. Çünkü sürat yönlü bir kavram değildir. O yüzden burada da bir yönden bahsetmemiş. O zaman burada bir hata yok. 2. Bisikletim ile doğu yönünde 4 metre bölü saniye hızla hareket ettim. Burada hızdan bahsettiğine göre yön kullanmalı ve burada doğu yönünü kullandığı için evet hızdan bahsediyor ve yönünü belirtiyor. Burada da bir sorun yok. 3. Hız yönlü bir büyüklükken sürat yönlü bir büyüklük değildir. Zaten yukarıda ikisinde dikkat ettiğim buydu. Hızdan bahsediyorsa burada olduğu gibi bir yönden bahsetmeli. Süratten bahsediyorsa herhangi bir yönden bahsetmemeli. O yüzden 3. ifadede bunu açıklıyor. 4. Programın sunucusu koşucunun hızını 3 metre bölü saniye olduğunu söyledi. Şimdi hızdan bahsetmiş ama herhangi bir yönden bahsetmemiş. Bir yön vermeli. Demek ki burada hatalı cümle 4. cümledir. Cevabım da D seçeneği. K, L ve M arabalarının düz bir pistte doğu yönünde aynı anda yarışa başladıklarında aynı mesafeyi almaları için geçen süreler arasında L büyük K, o da büyük M ilişkisi vardır. Bu arabaların aynı pistte aynı anda doğu yönünde harekete başladıklarında eşit süre sonraki konumları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım. Aynı mesafeyi almaları için geçen süreler büyükten küçüğe sıralanmış. Örneğin bu 5 saniye olsun, bu 4 saniye olsun, bu 3 saniye olsun. Aynı mesafeyi en hızlı, en kısa sürede 3 saniyede alan M. O zaman M bu yarışta birinci, sonra K, sonra da L gelmeli. Yani aldığı mesafe kısaysa bu bunu çabuk alıyor. Yani süratinin fazla olduğu anlamına geliyor. O zaman böyle bir sıralama yapabiliriz. M'nin birinci olması gerekiyor. Burada L, Burada bir eşitlik var. Burada evet M birinci, ikinci K mi? K'yi üçüncü yapmış. Bunu da eledik. B'ye baktığımızda M birinci, K ikinci, L de üçüncü. O zaman doğru cevabımız B seçeneği. 4 öğrencinin hareketlerine ait bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Hızı en büyük olan Mustafa'dır. Bakalım Mustafa'nın hızına. Hızı hesaplamak için yer değiştirmeyi zamana böleceğiz. Hızı 10 çıktı. Ama burada Nihal var. 200 bölü 10. Bu 20 çıktı. Demek ki en büyük değilmiş. Eledik. Sürati en büyük olan Nihal'dir. Nihal'e bakalım. Sürat için yer değiştirme yani değil alınan yolu almam lazım. Yani 400'ü. 400 bölü 10 bu da 40 çıkar. Sürat diyelim. Buraya hız diyelim. Buraya sürat diyelim. Şimdi kıyaslarken en büyük mü? Şurada Mustafa'yı bulursak 30 çıkıyor sürati. Tarık'ı bulduğumuzda 10 çıkıyor. Fatma da 15 çıkıyor. Demek ki evet Nihal'in sürati en fazla. Sürati dediğim gibi hesaplarken alınan yol bölü zaman yaptık. Cevabımız B seçeneğidir. Rakamsal bir değer olduğu için diğerlerine bakmaya gerek yok. 4 araba başlangıç çizgisinde yarışa aynı anda başlayarak doğu yönündeki bitiş çizgisine doğru sabit hızla ilerlemektedir. Bu arabaların bitiş çizgisine ulaşmadan önceki herhangi bir anda aldıkları yol ve geçen zaman bilgisi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu arabalarla ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Alınan yol ve zamanları var. Süratlerini hesaplayalım. Aşağıda da zaten birbirine göre süratlerini kıyaslayalım. 300 bölü 5 60 kilometre bölü saat eder. 400 bölü 8 o da 50 yapar. 150 bölü 5 30 yapar. 350 bölü 7 bu da 50 yapar. 50 kilometre bölü saat. A, M'nin birim zamanda aldığı yol diğer arabalara göre en büyüktür. Yani sürati M'nin en büyük diyor. Hayır, K'nin en büyük. Çünkü 60K çıktı. O zaman bu yanlış. L'nin sürati K'ye göre daha büyüktür. Şimdi K en süratli olduğuna göre L'nin sürati K'ye göre büyük olamaz. M'ye göre de küçüktür demiş. Yani ilk başta yanlış olduğu için diğeri zaten doğru olsa da yanlış olur. C, K birim zamanda L'ye göre daha fazla yol almıştır. Bakalım. K en süratliydi değil mi? Evet. L'ye göre daha birim zamanda daha çok yol almıştır. Doğru. Çünkü 60 km bölü saat 50 km bölü saatten daha büyük olduğuna göre birim zamanda daha çok yol almıştır. Cevabımız C seçeneğidir. D'yi de bakalım. N'nin sürati L'nin süratinden daha büyüktür. İki tane eşit çıkmıştı. L ve N 50'ye 50. O zaman biri birinden büyük olamaz. Bu da yanlış. Zaten doğru cevabımız C seçeneği.
3 araç aşağıdaki görselde kırmızı çizgiyle belirtilen miktarlarda yol alıyor. Birim zamanda aynı yolu alarak araç 1 K'den R'ye, araç 2 P'den R'ye, araç 3 ise M'den N'ye ulaşıyor. Araçlar belirtilen yolları aynı sürede alıyor. Buna göre ifadelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım, K'den L'ye giden birinci araç, yani bu birinci araç. P'den R'ye giden bu ikinci araç. M'den N'ye giden bu da üçüncü araç. Araçların numaralarını yazalım. Bir, araçların yer değiştirme büyüklükleri arasında 2 büyük 3, o da büyük 1 ilişkisi vardır. 2 ne kadar yer değiştirmiş bakalım. 750 metre. 750 metre. 3 ne kadar yer değiştirmiş? Dikkat edersek 3'ün yer değiştirmesi doğrusal olması gerektiği için ilk konumla son konum arasında 400 metredir. 400 metre. 1 ne kadar yer değiştirmiş? 500 metre. Şimdi büyükten küçüğe olmadığına göre bu yanlıştır. 2 araçların aldıkları yolların büyüklükleri arasında 2 büyük 3 büyük 1 ilişkisi vardır. Yukarıda zaten aldıkları yolları yazmadık. Yer değiştirmeyi yazdık ama sadece 400'ü değiştirirsek aslında aldıkları yolları yazmış oluruz. Ne kadar yol almış? 320, 240, 560. Şuraya 560 yazarsam diğerleri zaten doğrusal olduğu için yer değiştirmeleri de aldıkları yollar aynı. Büyükten küçüğe oldu mu? Oldu. Demek ki bu doğru. 3. Araçların süratlerinin büyüklükleri arasında 2 büyük 3 o da büyük 1 ilişkisi vardır. Şurada araçlar belirtilen yolları aynı sürede aldığı söyleniyor. Hepsinin 1 saatte aldığını varsayarsak ya da işte 10 saniyede aldığını varsayarsak aslında yolların büyüklükleri süratin büyüklüğünü de verir. O zaman bu sürat büyüklüğüne de eşit olmuş olur. Bu da doğru. Yanlışı sorduğu için yalnız bir A seçeneği doğru cevaptır.